Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi sizinle beraber FIFA'da bazı taktikler göstereceğim. Aşağıdaki mobizenin için üzgünüm. Şimdi hızlıca oraya gidiyoruz. Boom, stack. Evet arkadaşlar merhaba. Tekrar hoş geldiniz. Şu an sizle biraz gen yükseltme şeyini yapacağız. Gen yükseltme taktiklerini uygulayacağız. Evet arkadaşlar, ilk olarak size hangi şeyi alacağınızı söyleyeyim. Ya gen, yükselt, gen yükseltmek istiyorsanız takım düzenlemeye girip dört bir, dört bir iki, bir iki dar olanı alın. Ve geliniz emin olun ki yükselecektir. Size şimdi biraz da maç taktiklerinden göstereceğiz. Arkadaşlarım. İlk önce size biraz para kasma taktiği göstereceğiz. İlk önce Centrolar şeyine girip bekliyorsunuz. Oraya stack diye geçeceğiz. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi burada Vinicius Junior biz karşılıyor. Ama yeni olanlar ona boş ver. O zaten olacak. Evet. İkisinden Zico ve Van Nistelrooy diye bir şey varmış. Onu hangi seçin söylerken tabii ki de Brezilyalı Zico'yu seç, seçiyorsunuz. Evet. Ve tak basıyorsunuz. Arkadaşlar biraz mola. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada seçilecek. Basın. üç kere basın. bir, iki, üç. Bastım, belki göremezsiniz ama boş verin. Yine üç kere basın. Gördüğünüz gibi onun son paralar dünyaya gireceksiniz. Özel puanlar Jojo yolu. Evet. Ama ilk önce sakın hediye açmayın. Onun yerine şey yapacaksınız böyle. En sona gidip bakıyorsunuz. Biletiniz yetmedi. Diğerine. Biletiniz yetmedi. Diğerine. O anlamı yetmedi. O yüzden şöyle yapacaksınız. Arkadaşlar. Bunu alacaksınız. Onu almadığınız için son özeller teklifine basacaksınız. Evet. Benim bu diye yaparsanız biraz para kasacaksınız. Sırada oyuncu çıkartma var. Oyuncu çıkartmada sırada tam tam ettiğiniz gibi mağazaya giriyoruz. Mağazadan F C Force cevherlere beş kere basıyoruz. Ondan sonra cevherlere giriyorsunuz. Ve onu işe yaramadığı için takaslardan şuna basıyorsunuz. Yetmedi mi? Yetmedi. Aslında bu değildi. Gerçeği şuydu. En çok satan Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra giriyoruz, giriyorsunuz. Beni ondan sonra gel ondan sonra gelip takastan jeton jetondan yüz binlik oyuncu yapacaksınız. Pazara pazara diyor ya. Gördüğünüz gibi az önce yüz bin jeton geldi. Ve son olarak Haaland alma taktiği. Gördüğünüz gibi şuraya Haaland yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi karşınıza Haalandlar çıkıyor. Hangi Haaland'ı istiyorsanız ona bana ne tabi. Üstüne pıt pıt beş kere tıklıyorsunuz. Ondan sonra çöp diyorsunuz. Ve baktığınızda geniniz yükselecek. Haaland gelecek. Geniniz yükselecek. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. beş bin abone olursak abonelerimden birine Feastables vereceğim. Takip edin. Görüşürüz. Bye bye.